Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? İyi misin?
Gayet iyiyiz. Şöyle bir bayram arası.
Geçmiş bayramın mübarek olsun. İyi bayramlar.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ankara'ya döndünüz.
Döndük. Bir şey yaptık, yenilendik, tazelendik.
Yenilendiniz mi?
İyiyiz yani bayram sonrası.
Tazelendiniz. Trafiğe yakalandınız mı dönüşte?
Yok.
Bizimkiler çok fena trafiğe yakalandılar Balıkesir'den dönerken.
Sıfır. Biz Cuma günü döndük abi.
10 11 saat mi ne sürmüş dönmeleri, düşün. Yani bayağı yıpranmışlar. İyi yani dönem.
Bir arkadaş söylüyordu. Ankara'da düğüne derermiş.
Evet.
Sonra İstanbul'a dönüyorlar. 11 saatte dönmüşler. Ankara'ya gelip sana uğramadım. Başıma neler <laughs> geldi diye.
Vallahi doğru.
Yani biz Cuma'dan döndük. Gayet o yüzden hiçbir sıfır trafikle gayet güle güle gittik, güle güle geldik gibi oldu.
Ya bu İstanbul'un videolarını gördün mü? TikTok'ta ben sürekli o Sultanahmet'teki o Eminönü insan trafiği, millet artık otoyola atmış kendisini falan.
Evet ya. <laughs> Ya. Abi insan trafiği nedir abi ya?
O ne manyak bir şey ya.
Evet ya.
Aklı olan gitmez oralara.
Böyle
O nasıl bir izdiham yani?
ha?
Kabe'de falan oluyordu yani insanlar birbirine. Kore'de olmuştu, insanlar birbirine eziyordu. İyi yani bir şey olmamış.
Evet ya, bir azıcık bir şey olsa dediğin gibi yani orada da aynısı olur.
İzdiham olur. Kore'de oldu ya.
Yani
Kaç kişi? Yüzlerce kişi öldü yani. Allah korusun.
vallahi ya.
Hakikaten akıl işi değil hiç Eminönü'ne falan. Aman aman. <laughs>
<laughs>
Hiç.
Abi ama hiç böyle bir şey hiç görmedim ben daha önce İstanbul'da. Yani böyle insan kalabalığı bir
Ya oluyordu da bu kadar böyle iğne atsan yere düşmez gibi böyle bir izdiham olmuyordu yani.
şey değil mi ya? Yani çok ben çok garipsedim ya.
Bunlar hep kıyamet alameti. Bak buraya ne yazıldıysa kıyamet alameti onlar. <laughs> Şimdi dur, konuyu kaynattırma. Boş Hayaller Bunlar 25. bölümdeyiz. Konumuz nedir?
Konumuz ya enteresan bir konu yine. Düşünelim ki uyumuyoruz. Yeme içmeye zaman ayırmıyoruz.
Hı.
Bu bizim hayatımıza ne katar veya ne götürür?
Tamam, yemiyoruz, içmiyoruz, uyumuyoruz. Bunlara gerek yok. Yani biyolojik ihtiyaçlarımızdan arınmış vaziyetteyiz. Hayal et ki. Doğru mu?
Ha?
Evet, bu çok önemli. Yani niye önemli? Çünkü biz hayatımızın çoğunu bu tür biyolojik şeylerle geçiriyoruz.
İhtiyaçlar için önemli bir kısmını zaten.
Evet. Yani zaten yaşamımızın 3'te biri uyumayla geçiyor.
Aynen.
<laughs> Yani bu mesela düşününce çok büyük bir şey gibi geliyor bana. Yani hani Aslında hepimize bir beynin tuzağı bu. 3'te biri ömrün uyumakla geçiyor. Ya bunu azaltmamız lazım falan diye düşünüyoruz ama öyle değil işte. O kira gibi düşün onu. O kirayı verirsen eğer ömrün uzuyor. Yani yeterince uyumuyorsan bu sefer ömrün kısalıyor.
Tamam.
Sağlığın kötüleşiyor.
Tamam. Tamam.
Yani dolayısıyla bu şart, bizim biyolojik şeyimizde bir şart yani. Aynı şekilde yeme, içme, işte buna harcanan zamanı düşünün. Yemek pişirme, bulaşık yıkama, duş alma, tuvalete gitme, şudur budur. Bütün bu biyolojik ihtiyaçlar zaten uyanık olduğumuz vaktin de bayağı bir kısmı bunlara gidiyor. Zaten ömrün 3'te 2'si falan gitti yani bu şekilde. Yani çok bir şey kalmıyor. Hani trafik, mırafik bilmem. Onları da katarsan çok az bir şey kalıyor bize yani. Şimdi dolayısıyla hayal edelim ki bu insan vücudunun bu gereklilikleriyle uğraşmıyoruz. O zaman 24 saatini nasıl geçirdin? Soru bu. Yani bir bereket olur herhalde, değil mi? 24 saat boyunca yemeyle, içmeyle, uyumayla falan uğraşmıyorsun. Ne yapardın?
Niye geldik şu hayata ya? Yemeyecek, içmeyeceksek de.
<laughs> Hayatın anlamını hemen kaybettin bak.
<laughs>
Bunalıma düşüyorsun yani. Depresyona mı düşüyorsun? <laughs>
Yani hayatın en önemli zevklerinden ya. O yüzden bir
Ya ama bak mesela gamerlar falan vardır ya, bilgisayar oyunlarından 24 saat kalkmayan tipler falan. Onlar için cennet yani. Hani kalkmak zorunda değilsin, lavaboya gitmek zorunda değilsin, yemek içme derdi yok. 24 saat oyunun içinde, bilgisayar oyunun içinde durabilir. Vardır böyle tipler, değil mi? Yani yaptığı iş, mesela iş hayatında da var bu.
var valla. Bende de tam tersi olduğu için hiç şeye gelemiyorum yani. Mesela böyle hiçbir üniversitede bile sabahlarken böyle sabahlayamazdım. Eziyet çekerdim yani. O uykuyu uyuyamazsam ben gider yani sarhoş gibi olurdum yani.
Ay ben bayılırdım sabahlamaya.
Hani.
Ay ben bayılırdım sabahlamalara, doyamazdım yani, böyle çok severdim. Ay sabahlayayım da böyle deli gibi çalışayım da ama uyku bana gereksiz gelirdi falan. Gençken acayip.
Ağarsın işte o yüzden saçları. Şu genç yaşın.
Ya doğru, çabuk yaşlandım.
Ya bak bana.
Sende hiç bak beyaz bile yok.
<laughs>
Puh!
Düzenli uyku.
Düzenli uykundan diyorsun asla taviz vermedim ha. Ama haklısın biliyor musun? Yani mesela benim annem de çok az uyur. Uyuyamaz falan. Yani o yıpratıyor aslında insan vücudunu.
Hı hı.
Bizim mutlaka uyumaya çok ciddi, bunu bir şey lüks gibi kabul etmememiz lazım. Bu bir ihtiyaç, hakikaten ihtiyaç. Ve en önemli ihtiyaç. Ha, yemeği içmeyi nasıl şey yapamıyorsun?
Hani illa yiyorsun, içiyorsun falan. Hani suyu, yemeği aksatamıyorsun yani. Aksatsan bile çok acıkıyorsun, hallediyorsun. Ama uykuda aynı hassasiyeti göstermiyoruz bazen. Halbuki göstermemiz gerekiyor yani.
Doğru.
Mutlaka o uyumadığımız şeylerin acısı çıkıyor çünkü ya da çıkmazsa da bu sefer daha kötü oluyorsun. Üst üste böyle uykusuz kaldığında kortizol üretiyor vücut. Kortizol demek daha kötü. Bütün hastalıklara, her şeye açık hale geliyorsun. Beynin iyi çalışmıyor. Performansın %50 düşüyor falan. Sürekli mesela bir de kahve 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 içmek, o da çok kötü yani. Zombi gibi böyle geziyorsun.
Doğru.
Onlar, aman aman. Gençliğimde çok severdim evet ama artık hakikaten hiç sevmiyorum o tür şeyleri.
Hı.
Yani uyuyamamak falan çok rahatsız ediyor artık yani. Hani böyle bir uyku düzenim aman olsun. Hani böyle bu tür şeyler. Yani ama mesela ihtiyaç olmasaydı bütün bunlar o zaman eğlenceli olabilirdi hakikaten. Yani mesela biyolojik bir vücut ihtiyaçlarıyla uğraşmadığını düşün. 24 saat acayip bereketli bir zaman dilimi açılıyor. Düşünsene. 24 saatin mesela zevk için gene uyursun istersen falan. Ya da işte yemek gene yersin ya da arkadaşlarına zaman geçirirsin falan. Ama ne istersen onu yapıyorsun. Düşünsene 24 saat. Onun getireceği müthiş bereketle zannediyorum böyle müthiş bir rönesansta yaşanırdı. Her şey çok hızlanırdı. İnovasyondur, şeydir.
Hı.
Hani böyle başka bir level'a sıçrardık. Aslında buraya doğru da gidiş var bence. Çünkü bu yapay zeka ile ve makinalarla ve algoritmalarla eklemleneceğimiz döneme doğru hızla gittiğimiz için bir sürü proje var bununla ilgili.
Hı.
Google Calico'ya yatırım yapıyor bilmem ne, insan ömrünü uzatan teknolojiler vesaire var ya. Bir kısmı da bu teknolojilerin bizim biyolojik ihtiyaçlarımızı minimize etme üzerine kurulu bir sürü teknolojiler de var. Yani zaten şu anda bile bu şey kahvedir bilmem ne çeşitli uyaranları, mikrodosing falan, bunlar zaten iş hayatında Silikon Vadisi'nde falan çok zaten fazla kullanılan şeyler. Optimizasyonla üretkenliğini 10 katına 100 katına nasıl çıkartırsın diye guruları var bunların, değil mi? Bunların kitapları yok satıyor. Binlerce kitap var bu konularda. Bu dev bir sektör olmuş. Kişisel gelişim sektörü, şudu, busu, işte 4 Hour Body, 4 Hour Work Week bilmem ne, böyle bunların guruları var. Milyarder olmuş gurular hatta hepsi bunların yani. Dolayısıyla bu çok dev bir sektör. Buraya çok talep olduğu için de yapay zeka ile eklemlenme, makinalarla bütünleşme sürecinde zannediyorum ilerideki en önemli şeylerden biri bu biyolojik ihtiyaçları mümkün olduğunca sınırlamak olacak. Yani mesela sen hapını içeceksin atıyorum. O kapsül vücudunun ihtiyacı olan bütün biyolojik ihtiyaçları otomatik aplikasyon gibi download edecek vücudun onu. Bütün nutrientları otomatik mikro robotlar vücuduna dağıtacak.
Senin dolayısıyla böyle yemeyle, içmeyle, şununla bununla vakit kaybetmene gerek kalmayacak. Yarın öbür gün önümüzdeki atıyorum mesela 50 sene sonra falan ya da 80 sene sonra düşün ki öyle bir şey olacak ki teknoloji upgrade'ler gelecek ki insan vücuduna deniyor. Bazıları bunun teorisini kuruyor şu anda bile. Hani bu böyle olursa eğer o zaman bu biyolojik şeylerle zaman kaybetmeyeceğiz. Sadece zevk için ya da bunlar olacak vesaire. Bir de biyolojik vücudun sınırlılığından kurtulup silikonla upgrade ettiğimiz zaman vücudu ya da vücudun çeşitli yerlerini, şu anda bile bazı organlar falan konuluyor ya, şu anda bile kolu sakat bilmem ne falan onlar takılıyor, protez oluyor bilmem.
Hı hı.
Bunların daha da geliştiğini düşün. Beynimize çiplerin falan girdiğini düşün. Mikro robotların aktive olduğunu düşün. O zaman bütün bu biyolojik ihtiyaçları yapay zeka yardımıyla o yapay zeka layer'ı yönetecek. Düşün ki mesela. Dolayısıyla sen bunlara zaman kaybetmeyeceksin. İstediğin gibi sen avatarınla Metaverse'te <laughs> surf yapacaksın oyunlar arasında, bilmem işte alemler içerisinde ya da uzay yolculuklarına mı çıkarsın? İşte avatarınla bambaşka alemlere yolculuk mu yaparsın? Ve bunları yaparken biyolojik ihtiyaçların da zaten minimize olacağı için bu biraz şeye benziyor. Pixar'ın hani bu filmi vardı ya, bir çöplerin arasında robot karıştırıyordu. Neydi o?
Hımm.
Orada mesela herkes Wall-E'deki işte kilolu bir sürü insan var.
Wall-E.
Hiç hareket etmiyorlar. Tamamen avatarlarıyla o dünyada yaşıyorlar falan. Öyle bir dönem yani ama işte illa obez olmak zorunda değil. Çünkü bunların şeyi de kontrol de yapılabilir yani. Optimizasyonu vesairesi. Hani sağlık açısından optimizasyonu da yapıldığı takdirde bunların insanların böyle obez kilo almasına falan da gerek yok yani. Belki bunların da optimize edildiği bir şey sağlanabilir yani.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii o da ne kadar insan oluruz, insan kalırız. Soru bu. İnsan olmaktan çıkıp çünkü başka bir şey oluyorsun. Android oluyorsun ya da centaur falan oluyorsun yani. Başka bir form, yaşam formu oluyor.
No.
O, bizi insan yapan şeyler biraz böyle bu biyolojik vücudumuzla çok bağlantılı olması da bizi insan yapıyor ya.
Ne yani?
Değil mi?
Yani.
Mesela çok Ramazan'da aç kalıyorsun 10 saat neyse, orada iftarda böyle bir onun lezzetini maddi manevi alıyorsun falan. Bu mesela inanılmaz güzel. Ya da işte susuz kalıyorsun saatlerce, sonra bir su içtiğin zaman. Ya da böyle sıkışıyorsun sonra bir lavaboya <laughs> gidiyorsun falan.
No.
Hani bunların verdiği hazzı düşün mesela.
<chuckles>
Hayattaki en büyük hazlar aslında bunlar bir taraftan.
Ha.
Aşırı yorgunsun mesela, bir 10 saat uyku çekiyorsun falan.
Değil mi?
Hani böyle, <laughs> hani bütün bu tür şeyler aslında o biyolojik sınırlılıklarımızla çok bağlantılı ve bizi insan yapan hayattaki en büyük zevkler bazıları.
Kesinlikle.
Ama bunları sen mesela bir hapa indirgediğin zaman ya da bir aplikasyon gibi download ettiğin zaman, optimizasyonunu yapay zekaya bıraktığın zaman o ne kadar zevk alırsın ona. Zevk düğmeleri falan olacak zaten. O zevki de download edeceksin. İşin tadı kaçacak yani. O Black Mirror episodu gibi oluyor öyle olunca. Değil mi?
Ha, ha.
Yani o da biraz sıkıntılı.
Kesinlikle.
Ama gelecekte bunlar çok böyle şey uzak şeyler değil diye düşünüyorum ben. Yani muhtemelen bu tür şeyler olacak yani böyle mesela şu anda bile et yeme devrinin sonuna gelmesi gerektiğini söyleyen, sentetik laboratuvar etlerinin yayılacağı falan böyle bir insanlık döneminin bir an önce gelmesi gerektiğini söyleyenler ya da bunu dev bir sektör oldu şu anda.
Ha.
Mesela Avrupa'da aynı şekilde okullarda mesela bu böcek proteinlerinin okullara sokulması falan büyük gündem mesela.
Hı hı.
Çünkü bu sustainable, küresel ısınmanın önüne geçilmesi için devlet polisisi falan olarak İskandinav ülkeleri, özellikle kuzey ülkeleri bunu çok ciddi şey yapıyorlar, teşvik ediyor. İngiltere'de hatta bu işte bu şeyden çekirge tozu proteinlerinden falan şeyler okullarda dağıtılmaya falan başlandı yani bu tür şeyler. Ve lezzetli yapıyorlar bunları.
Ha.
Yani ne kadar hani lezzetli olur o <laughs> ayrı bir şey de.
<chuckles>
Ama sonuçta palete uygun hani bilmem ne. Dolayısıyla şunu demek istiyorum aslında. Hani, bu tür biyolojik ihtiyaçlar hepsinin bir teknolojik çözümü olabilir. Ama o çözümler işte hayattaki bütün lezzeti de acaba ortadan kaldırır mı? İnsanlığımızı da ortadan kaldırır mı? O şey bir soru işareti yani.
Ha. Yani işin lezzetli boyutları var.
Yani mesela kahveyi içmene gerek kalmayacak.
Kesinlikle vesaire.
Kahve kıtlığı olacak ileride zaten böyle giderse. Sürekli bir kahve çılgınlığı var ya. Ay şuradan bilmem ne kahvesi, buradan bilmem.
Evet.
Ay kahve kalmadı ulan. <laughs> Ya yeter, tükettiniz kahve, dünyadaki kahveleri. Yani bu nereye kadar gidecek yani? Kahve tükendi diyelim ya da çok ciddi şey oldu, lüks haline geldi.
Ha.
O zaman kahve aplikasyonu olacak işte. Tuşa basacaksın, download edeceksin. O kafeini beynine iletecek yani. <laughs> Hani o kahveyi lezzetini içmiş gibi olacaksın. Bütün bunlar aslında bize TikTok hazırlıyor. Ben mesela TikTok yayınlarında inanılmaz vakit geçiriyorum. Her gün 3-4 saat falan inanılmaz bağımlılık yaptı. Ya mesela TikTok yayınlarında inanılmaz şeyler oluyor. Geleceği orada görüyorsun yani kesinlikle. Ve Şeye konuk oluyorum ben sürekli. Hülya Mizgin diye bir kadın var Urfa'da. Allah'ım, her seferinde 10.000 kişi falan izliyor bu kadını. İnanılmaz. Yemek yerken mesela takipçilerine al kızlar aşkolar diyor. <laughs> Uzatıyor yemeklerini bir lokma illa. Mesela ne yiyorsa mutfağında yayın yapıyor zaten Urfa'da. Yemeği yaparken günde 10 saat yayın açıyor. Bulaşıkta açıyor, yemeği yaparken. Ay kızlar yemeğim yandı bilmem ne bütün, ama kadının bütün hayatı reality show gibi. İnanamazsın ve binlerce insan. Ve nasıl jeton topluyor, nasıl ve bütün her şey sanallaşmış durumda. Yani o arkadaşlıklar sanal. Mesela İstanbul'a gitti, olay oldu kadın. Bayramda İstanbul'da özel bir fanlar buluşması yaptılar. Bilmem ne Karaköy'de, bilmem ne lounge'da. Bağlandım ben. O altın gününe dönmüş. 30 tane kadın Şendullar buluşması demişler. İşte hepsi bir de mesaj veriyor. Diyor ki kocalarımız olmadan hayat çok daha renkli, çok daha güzel diyor. Erkeksiz hayat ne güzelmiş falan diyorlar böyle. Allah, nasıl böyle gırla gidiyor ama muhabbet yani. Ama her şey mesela sanaldan hareketle artık gerçek hale geliyor. Ve TikTok bunun artık o kadar kıncallarımıza kadar girdi ki bunun şeysi. Artık selebritiler burada yani. İşte her şey sanallaştı. Sanal bir sürü sahura girdim mesela ben. Tek başıma sahur yapmamak için TikTok sahurlarında geziyorum sürekli. Herkes sahur yapıyor çünkü. İşte orucunu ya da açarken sanal iftarlara gidiyorsun falan. Çünkü ben her seferinde şey yapamam yani. Yalnız duracağımı mesela.
Hı hı. Hı hı.
En azından böyle sanal bir sürü yayına giriyorum, çıkıyorum yani. Yani çok daha insan hani o bütün o sosyal ilişkiler de sanala kaydı şu anda. Mesela gaming endüstrisindeki gençler bunu zaten yaşıyor. Mesela avatarlarıyla zaten birbirleriyle iletişim kuruyorlar orada.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Metaverse'e taşındığı zaman avatarınla sen her şeyini oraya taşıyacaksın zaten. Düşün ki. Dolayısıyla yemedir, içmedir, bütün bunlar da sanallaşıyor. Onu demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani senin avatarının doyması senin de doymanı <laughs> sağlayacak sanal olarak yani. Öyle bir onun butonları falan gelecek, aplikasyonları gelecek belki de yarın öbür gün. Bize şu an çok uçuk geliyor ama yarın öbür gün o kadar uçuk değil aslında yani. Bunu bir öte aşaması. Beynin içerisinde çiplerin olduğunu da düşün. Yani o şeyi İskender'i yemiş yutmuş gibi olacağın bir <laughs> aplikasyonla sen İskender'i illa midene gömmen gerekmiyor. Onu sanal olarak yaşatacak sana sistem.
Evet.
Yani bu böyle bir manyak çağ gelir mi? Bence gelir. Oraya doğru adım adım koşuyoruz.
Ya, gelir yani hani sosyal medyada bile duygu işin içerisine katılmaya başlandı yani.
Yani dolayısıyla
Dolayısıyla hani
bak mesela bu TikTok'un hediyeleri inanılmaz. Yani o kadar büyük bir hediye ekosistemi var ki ve hepsi ne sanal değil de gerçekmiş gibi yaşıyorlar artık yani. Mesela bir tuşa basıyorsun, saçma sapan bir şey çıkıyor değil mi? Motosiklet. Ama o motosiklet öyle bir havayla giriyor ki, ya da aslan bir kükremeye başlıyor, bütün ekranı kapatıyor şaşasıyla. Zaten 30 bin jeton. Yani 30 bin jeton ne demek? 300 dolar ödüyor onu şey yapıp gönderen kişi. 300 dolarlık bir hediye. Bu 300 doların %60'ını TikTok alıyor, cebe indiriyor. Ama %40'ını o hediye alan kişi alıyor. Çok büyük bir ekonomi dönüyor dolayısıyla. Mesela bir Onur Sermik'in yayınında ard arda ben şunu biliyorum. Ard arda 50 tane falan aslan atıldığını biliyorum yani. Ekran aslandan gözükmüyor kükremelerden.
ya
Ya, ve bu şu demek, bir gecede ben hesap ettim geçen 20 bin dolar falan kazanıldığı oluyor yani Onur Sermik. Şimdi bak bu sadece Türkiye ekosistemi, bir de dünyadaki ekosistemi düşün. Sanal hediyelerin ne kadar böyle büyük bir ekosistem olduğunu düşün. Sanal hediye değil işte bunlar. Gerçek artık reel bir ekonomiye dönüşmüş durumda. Çok büyük ekonomi dönüyor yani. <laughs> Hani bu sanal oradan olan mesela diyebilirsin ki ne salaklık yani, böyle otur oradan bir tuşa basıp, olay öyle değil ama işte yarını hazırlıyor bütün bunlar bize. Avatarlarımızla işte bütün bu mesela orada bir sürü kahve Türk kahvesi gönderiyorsun mesela. Çay, Türk çayı gönderiyorsun. Hepsinin bunların şeyi var. Pastası var, bilmem nesi var. Ramazan pidesi var. Ramazan manisi yolluyorsun. Bu mesela her kültürde, her ülkede değişen hediyelerle sürekli güncelleniyor bir de bunlar. Düşün ki. Yani mesela Meksika'daki bir yayıncıya Meksika'nın özel yemekleri gidiyor falan. Yani bütün dünyada bütün bu şeyler de sürekli güncelleniyor yani. Dolayısıyla artık sanal olmaktan çıkıyor bir yerden sonra, asıl hayatın gerçeği buraya doğru kayıyor aslında. Biz fark etsek de fark etmesek de ve bu bütün sektörleri değiştiriyor, dönüştürüyor. Mesela Türkiye'de artık celebrity sektörü falan tamamen dönüştü yani. Bu Onur Sermikler, Hülya Mizginler, Afet Durular falan bambaşka bir ekosistem var yani.
Değil mi?
<laughs> Şimdi mesela sen Hülya Avşar'ı ya da Gülben Ergen'i takip edemezsin sürekli. Mümkün değil. Onlar böyle bir etkileşime kapalı. Tarkan'ı Markan'ı ne yapıyor? 40 yılda bir Instagram'dan bir şey paylaşacak da o kadar yani.
Ha.
Onlar, ama TikTok starları öyle değil. Bunlar günde 8 saat, 10 saat falan yayın açıp birbirleriyle kavga edenler, <laughs> işte Sanal yayında birbirine yazanlar, ilişkiler, PK'larda başlayan ilişkiler, toksik ilişkiler, işte birbirine posta koyanlar, canlı yayında kavga edenler, ayrılanlar, barışanlar, neler neler dönüyor ya. İnanılmaz bir magazin. Hani bu kadar şeyi mümkün değil, yaşayamazsın. Bu normal televizyon istasyonlarında bu kadar katakulle, bu kadar kaos yok yani. TikTok'un magazini kaosu falan <laughs> kendi içinde devasa yani. Yani dolayısıyla eğlence de değişti yani. Yani mesela kim gidip de artık eskisi gibi televizyon izliyor falan. Ya artık millet böyle bu tarz TikTok'ta yani.
Doğru.
Neyse, dolayısıyla bu sanallaşma, bu konular aslında o kadar uçuk konular değil yani. Yarın öbür gün hani TikTok gelecektir falan diyoruz ya, boşuna demiyoruz yani. Hani böyle her şey sanal gibi gözüküyor ama bu belki de yarın öbür gün hayatımızın kendisi olacak yani.
Evet.
Böyle bir dünyaya hazır mıyız? Yani soru bu.
Ben değilim valla.
Evet, yani <laughs> çok hızlı dönüşüyor çünkü her şey.
Çok hızlı ya. Evet. Yani ona diyecek bir şey yok.
Ve insan beyni bu kadar hıza adapte olmaya uygun değil. Yani biz binlerce yılda gelmiş, evrimleştiğimiz bir şeyimiz var. Genetiğimiz var. O genetik tarihte ilk defa bu kadar hızlı bozulup değişiyor. Ve bu kadar hızlı upgrade oluyor. Ve biyolojik vücut buna uyum sağlayamıyor şu anda.
Evet.
Yani şu anda mesela böyle Netflix'teki, Disney Plus'taki, bilmem Hulu'daki, şuradaki, buradaki kaç tane 15-20 tane platform var yani. Bir de Türkiye'nin ayrı platform. Düşün ki bunları izlemeye zaten kalksan böyle 200 senen falan gitmesi lazım. Yani düşün sadece bu şey platformlar böyle. Bir de bunun gaming'i var, TikTok'u var, Instagram'ı var, Facebook'u var, YouTube zaten başlı başına. YouTube bambaşka bir alem yani. Bütün her birisi senin böyle saatlerini, bilgisayar oyunlarını tut, şunları tut. Her birisinde kaybolabilirsin yani. O kadar devasa sistemler. Dolayısıyla bütün bunlara ömür yetmiyor zaten. Beyin yetmiyor, kapasite yetmiyor. Yani dolayısıyla biyolojik vücut zaten şu anda bile buna tepki veriyor. Ayak uyduramıyor beyinler. Ya bak ben bunu yani dopamin ihtiyacı o kadar böyle akut seviyede beni etkiliyor ki aynı anda bir yandan müzik çalıyor bir yerden, arabesk çalıyor, bir yandan dizi çalıyor, bir yandan TikTok'ta bir yayın çalıyor, bir yandan ben iş yapıyorum falan ve beyni aynı anda hepsini bir şekilde takip etmeyi sever hale geldi yani. Çok kötü bir şey ama. Düşünsene, bu tahrip de edici bir şey yani.
Hani iyi bir şey değil yani. Övünmek için de söylemiyorum. Bu çok kötü bir şey bence. Yani kendimi kontrol etmek zorundayım ki tamam bunu bırak artık yani. Şunu bırak, <laughs> bunu bırak. <laughs> Yeter.
<chuckles> Bu kadar bahsettikten sonra hani ya, geç kalmamak için aman biraz daha TikTok'ta vakit geçireyim motivasyonu verdiniz bana.
Ay, yok, çok kötü. Çünkü tam tersine çıkman gerekiyor artık bu tür şeyden. Hani böyle dopamin orucu lazım. Hakikaten.
Ha.
Dopamin orucu lazım yani. Çünkü sonu yok bunun. O TikTok magazinlerinin, selebritilerinin, bilmem yayınlarının, rezaletlerin, fitnenin, fesadın sonu yok bunlara. <laughs> Evet. Ama mesela bu sanal ikram etme inanılmaz yaygınlaştı artık. Yani bütün yayıncılar hadi bakalım aşkolar <laughs> bir yudum da süt için aşkolar <laughs> falan diyor, tamam mı? Bütün yayınlarda oluyor artık bu. Sonra millet de Türkçeyi yolluyor bir sürü sanal falan. Böyle yani hani artık sanal artık gerçek olmaya başladı yani. <laughs> Aynı anda izleyenler de çayını demlemiş oluyor falan zaten.
Biz bile yapıyoruz bak.
Biz bile bak şu anda <laughs> neyse işte böyle arkadaşlar yani. Evet. Yani konuşmadığımız bir şey kaldı mı? Bunun yazısını zaten aşağıya koyarız. Yani böyle bir şeye doğru gidiyoruz. Devre doğru gidiyoruz. Bakalım sonumuz hayrola arkadaşlar.
Vallahi.
Son şeyi sana bırakayım. Var mı söylemek istediğim bir şey? Seni konuşturmadım çünkü.
Yok, gayet de güzel oldu. Ama bilmiyorum da o detoks hakikaten şey yani hani gerekli. Ve bu zevkler insan olduğumuzun farkına varmamız için de çok elzem geldi.
Evet.
Hakikaten düşündükçe.
Ya bu Toffler'ın kitabında şey diye tarif ediliyor. Hani böyle hani zevkten diyor, eğlenceden, desire'dan olacak ölümü. Yani seni öldüren şey zevklerin olacak diyor. Hakikaten de öyle bir devirdeyiz artık yani. Seni öldürecek olan şey yavaş yavaş öldürecek olan şey. Yani bu zaten bütün kötü alışkanlıklara bak. Sigarasından bilmem işte uyuşturucuya, pornoya, işte bilmem ne zararlı yeme içme, aşırı şeker tüketimi, işte aşırı bağımlılık, oyun bağımlılığı, cep telefonu bağımlılığı falan.
Ha.
Hepsinin temelinde ne var? Dopamin var, zevk var. Ve senin artık bu hayattaki en büyük imtihanın bu dopamini nasıl yöneteceksin, nasıl sınırlandıracaksın, nasıl kontrol edeceksin? Çünkü artık o senin üstüne binip seni kontrol etmeye başladı. Öyle bir çağdayız. Ve bu çok tehlikeli.
Ha.
Ve bu herkes için tehlike. Herkesin başka tehlikeleri var yani.
Ama hakikaten bu artık hayat memat meselesi haline geldi bence. Diyelim burada bitirelim. Teşekkürler.